Selamünaleyküm. 88 model Şahin. Antalya'dan gelen Denizli abimizin Baba Yadigarı Tofaş'ına bakım yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Arabanın bak arka fren merkezi yağ kaçırmış. Bunu değiştireceğiz. Şimdi bu arabayı frene basınca sağa çekme vardı. Sağa çekmenin sebebi rot kolunun arızalı olması. Şunu tut bakalım yavrum. Tut, çek bak, oynat bakalım bir. İleri geri, ileri geri, ileri geri. Heh. O şekilde. Bak rot kolu ne olmuş? Bozulmuş. Frene basınca sağa çekmesinin sebebi bu. Şimdi arabaya ön takım yapıyoruz. Güzelce bakımlarını yapacağız. Abimizi Antalya'ya yollayacağız. Şimdi fren hidroliğini değiştiriyorum. Arabanın fren hortumlarını değiştirdik. Arka fren merkezleri değişti. Tabi bu kadar işlem yapmışken de fren hidroliğini değiştirmezsek olmaz. Yakışmaz yani.
Evet, Honaz Dağı tünel istikameti tırmanılıyor şu anda. Bak şu an yarım gazdayım bak. Yarım gazdayım. Tamam mı?
Evet.
Bak şimdi 90'la gidiyoruz. Bu şekilde. Nasıl mevzu? Gayet güzel. Evet, Honaz tüneli geçildi hocam. Evet, şu anda Acıpayam'ı yeni geçtik. 90'la böyle sabit gaz. Gayet sessiz. Motorun sesi soluğu yerinde. Bak. Gazı direkt alıyor. Yani çekiş tepkileri 10 numara oldu. Bak şimdi bıraktım. Yani bir şey hissediyorsun yani kapış. Hemen bak ivme. Şu anda çok rahat, hiç sessiz soluksuz gidiyoruz. Eline sağlık.
Baba yadigarı Tofaş'ımız bitti. Hidrolik bak ne güzel gözüküyor. Arabanın çalışması da bu şekilde. Avans ayarı yaptık, sibop ayarı yaptık, gaz ayarı yaptık. Çalışması bu şekilde. Konumuz bu şekildeydi. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet, sağlıcakla kalınız. Edit yapacağız herhalde.